Olan para var. Ana caddeye karışamazsın. Asfalta karışamazsın. Kaldırıma karışamazsın. Suya karışamazsın. Kanalizasyona karışamazsın. Otobüse karışamazsın. E daha ara sokaklarda bu para korkunç bir para. Erkal söyledi. Sakaryaspor. Ama bir şey söylemedi. Parkomatları niçin getirdiler? Sakaryaspor için getirdiler. Niçin? Takıma faydalı olsun diye. Kaça verdiler parkomatları? yedi bin beş yüz liraya. Geçenlerde o bahsetti Erkal, onu da söylemedi. Nisan ayında ben çıkarttım dediğinde parayı ödeyen kişiler fark farklıydı. Açtılar telefonu bana. Sana dediler altmış yedi bin liranın dekontunu gönderiyoruz dediler. Adapazarlar'da ondan söyleyenler. Getiren kişi de Sakaryaspor'un avukatı Hüseyin Aktürk'tü. Ya arkadaş dedim. Ne oluyor orada, bir bilgi ver. Bir lira parkomatlardan Sakaryaspor'a para verilmemişti. Peki kim parkomatların sahibi? Biliyor musunuz? Beşir Atalay'ın oğlu. Ne alaka ya? Sakaryaspor nerede? Sürünüyor. Ne diyorlar? yüz bin lira verin fazla konuşmayın. M H P'ye diyorlar yüz bin lira verin fazla konuşmayın. Ben de sinirlendim. Ben veriyorum dedim cebimden. Kurtarın dedim, cebimden veriyorum dedim. Bırakın sağa solu. Görüyorsunuz bir lira parkomatlardan Sakaryaspor'a para verilmemiş. Şimdi şuradan çıkıyorsunuz. Eski Rece Sokağı. Adapazarı'nın kuzeye giden ana arteri beyler. Yarısı parkomat, yarısı tek şerit. Kuzeye giden tek giderimiz burası şu anda. Farkındasınız değil mi? Bu belediyecilik değil ya. Bu rantiyecilik. Biz partizanlık yapmayacağız. İhtiyaç sahibine veriyorlar. Biz de fazlasını vereceğiz. Ama bunların yaptığı gibi mahalle sokak temsilcisi, mahalle temsilcisi Orhan, özür diliyorum. Yazdırdığı kişileri bana getirdiği zaman, bize getirdiği zaman Ahmet'e, Mehmet'e, Hasan'a ver diyemeyecek bizim partilimiz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin mahalle temsilcisi böyle bir şey yapamayacak. Biz gerçek ihtiyaç sahiplerine vereceğiz bunu. Gerçekten ihtiyaç sahiplerine vereceğiz. İster A K P'li olsun, ister M H P'li olsun, ister C H P'li olsun, ister Saadetli olsun. Biz bunları yapacağız diye yola çıktık.
Hak yemeyeceğiz diyoruz. Ben altmış senelik ömrümde burada gidip geliyorum. Ben dolmuşa hiç binmedim. Hep yürürüm arabam yoksa. Ben kendime bugüne kadar çizik attırtmadım. Bundan sonra attırtmaya hiç niyetim yok. Hiç niyetim yok. Ben burada sokaktan yürürken arkamdan küfür işitmek istemiyorum. Yaptırtmayacağım da. O yüzden de arkadaşlarımızla biz birlikte yapacağız bu işi diyor. Ve az evvel söyledim. Meclisi yaparken inanın etnik kökenciliğini aklımın ucuna getirmedim. Kim ne kadar var, kim nerede ne var. Bugün Kafkas Derneği'ne gittim sabahleyin. Orada iki tane abaza olduğunu şey yaptı. Ben Adapazarlıyım diyorum. Geldiğimden beri de onu söylüyorum. Ama kökümü de inkar etmiyorum. Köküm bellidir. Babam oradan geldi. Dedem oradan geldi. Ama mezarlığım Emirdağ. Babam, dedem, ninem, hepsi, annem, kardeşim hepsi orada. E ben de oradayım. Olacağım.
Allah gecinden versin başkanım.
Neyse ne, olacağız da ölümsüz değiliz.
Allah gecinden versin.
Ama biz burada kazanıyoruz, burada yaşıyoruz. Biz buralıyız artık ve burası için de savaş veriyoruz şu anda. Biz fazla uzattık lafı, özür dilerim. <laughs> Kalkalım.